Monsters Scare Island serimize kaldığımız yerden devam edelim. Bu sefer üçüncü bölgeye gireceğiz. üçüncü bölgede limandayız. Limandaki tüm robotları korkutarak bronz madalya için mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Bakalım burayı nasıl bir zorlukta yapmışlar. Direkt robot çıktı. Mavi robot. Tamam, hemen toplayalım, alalım bunu. Burada başka bir şey yok. Yine Lego geldi. Bir Lego da ileride var. Burada da bir trambolin var. Bu trambolin kaç taçı? Allah! Son anda. E lan al sana lan. Vurma oğlum, vurma. Ben sana vuruyor mu? Ben sana vuruyor mu ki sen bana vuruyorsun? Ya vurma vurma. Düşeceğim şimdi, bekle. Bekle, oryantasyon geldi, bekle. Bu bölgede gümüş madalya kazanabilirim. Red Nerve indirsek. Ya vurma vurma vurma. Gafil avlama beni, vurma. Gider misin lütfen? Heh, teşekkürler. Bana cips lazım. Acilen cips bulmamız lazım. Wow! İndirdim. Geri gelecek ama o geri gelene kadar. Aa, fare. Ya
Something's not right.
bu yaptın doğru değil. Canımız gitti. Fare yaşıyor mu? Kaybol fare. Neyse, Legolar gitmiş bari. Önümüz açık. Yeşille de karşılaşılmamaya. Wow! Wow! Brrr. Güzel, hızlı bir galibiyet. Buradan önce limana girelim ve gemiye girelim. Burada açılacak bir kapı var.
Dönmüyor. Kamera dönmüyor. Lan cipsi yemeseydik keşke. Aha fare. O da beni görmedi. Ben de onu görmedim. Gel. Sarıdan önce turuncuyu bulduk. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Uuu. Ve ve ve. Aa, limanın kapısı açıldı. Biraz erken açıldı ama önce bir karşıya gidelim. Ana ana. Neyse artı eksi bir canım gidiyormuş. Bak yine düştü. Buraya Mike şey Sulley büyük geldi ya. Keşke Mike'la oynasaymışız. Tamam yaptım. Zor oldu ama yaptım. Gel bakayım. Çok komik ya. Burada bir trambolin var. Evet, o trambolini henüz açamıyoruz. Lan nasıl düşersin aşağı? Bir şeye takıldım orada herhalde. Tam yükselmeden bastığımız için kenarına çarpmış kafamız. Bu gidişin bir de dönüşü var. Güzel. Üçüncü bronz madalyayı da aldık.
Kayıt edelim. Den, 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 den. Çıkış kapısı açıldı ama biz çıkışa gitmeyeceğiz.
There's nothing more toxic or deadly than a human child.
Toksik olmaktan daha önemli hiçbir şey yok.
A single touch could kill you.
Biz çocukları korkutan robotlarız. Bunlar bizim için çok önemli.
Leave a door open and a child could walk right into the factory, right into the monster world.
Kapıdan içeri gireriz, çocukları görürüz ve onları korkuturuz.
I won't go in a kid's room!
Ve canavarların dünyası yaşamaya başlar.
You can't make me!
Aa, sakın beni korkutma. Ben bir küçüğüm. Keşke en baştan başlasaydı ya. Hayır. Oh be. Düşmedik. Güzel, on altı canım oldu. Şuradan geçelim. Gizli yere girelim. Oy. Lan canımın direkt... Aa, buradan da fırın çıkıyormuş. Benim geçmemi beklemiyorsun değil mi? Ha, geçti. Tam bu da geçti. Geçti. Evet, oldukça zor bir yermiş. Ama ucuz yırttık.
Ha, tepede bir madalya var. Onu almak için dev kalasları geminin üzerine koyduk. Güzel. Umarım süreli değildir bu. Evet, süreliymiş. Kapı direkt açıldı. Güzel, aldım. Bir tane de burada var. Raa! Güzel. Bitti mi? Bitti. Yapacak bir şey kalmadı. Hepsini aldık. Gidelim. Erken bitirdik burayı. Şimdi son etaptayız. Urban Training Grounds'ta dördüncü bölüm. The Marketplace. Buranın da bronzunu alalım. Mike'la oynayalım. Ve sonrasında gümüşler için mücadele etmeye başlayalım. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Japon mahallesindeyiz herhalde. Aa, robotlar kaçıyor. <laughs> Aldım. Orada bir şeyler saklı. Ama oraya trambolinle çıkıyoruz. Of, son anda. Başka türlü çıkamıyoruz mu oraya? Allah Allah. Canımı acıttın ama ya. O trambolini açmanın bir yolu vardır bence kesin. Güzel cam barı.
Aa, bir de orada bir şey var. Onu nasıl alacağız acaba? Vardır kesin bir formülü. Hayır ya. İlk robotu indirelim.
Booga, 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 booga.
Bıkı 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 bıkı. Pardon. Bir anda hapşırık geldi. Aa bak bak bak, buradakileri almadan nereye gidiyorsun? Orayı niye yıkamadık? Hop jeton. Aa niye almıyor bunu? Lan Sulley mi lazımdı buraya bunu almak için? Harbiden boyu yetmiyor. Fare var.
Ouch!
Önce ben vurdum ama saymadı. Bir monster jetonu daha. Evet, buraya bir tık erken geldik. Her yerden erişebildiğim için
Hey!
bir garip oldu şu anda. Hayır. Sanırım bir tane canımı kaybedeceğim. Evet.
That is not good.
Bu hiç de iyi değil. Belliydi zaten.
Aa, jeton. Ya bir git artık be. Allah Allah, ne rahatsız çıktın ya. Şey, robot nerede? Aa, cips. Kalorili cips. Aa, buldum. Gel. Kaçma gel. Sonunda. Uh, ha. Bala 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 bala. Oradan bir trambolin, oradan bir trambolin. Her yer trambolin dolu. Nasıl becerdik oraya düşmeyi acaba? Hayır ya. Şimdi de nereye gideceğimi bilemiyorum ha. Kaybolduk ha. Vallahi kaybolduk. Buraya gitmemizi istiyor. Evet, sarı robot burada, gel. Şu aşağıyı açalım artık. Buga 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 buga. Vay. Aa. Sonunda aşağısı açıldı. Gel. Uh, bir şey olmadı. Ya abi ben vurdum. Nasıl bir avuç olabilir ya? Vurdum. Vurmuşken nasıl avuç olabilir? Neyse canımı tazeledim bari.
Güzel bir sürü cips varmış burada. Gizli bölüm. Evet, burada bir puzzle var anlaşılan. İyi de biz yeterli kapsüller toplamadık ki erkenden geldik buraya. Hmm, bir şeyler yapmamız lazım. Heh, tamam şimdi ne oldu? Açıldı. Hayır, sakın düşme. Son anda. Buga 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 buga.
Ow! Not bad for a guy with one eye.
Güzel, dördüncü bronz madalyayı da kazanmış olduk böylelikle. Şimdi baştan dolaşıp gümüşler için mücadele edeceğiz.
You're going in there because we need this.
İşte buna ihtiyacınız var. Çocuk çığlık sesi.
Our city is counting on you to collect those children's screams.
Çocukların çığlık sesleri bizim için çok önemli.
Without scream, we have no power.
Onlar çığlık attıkça biz güçleniriz.
Yes, it's dangerous work, and that's why I need you to be at your best.
Evet, bu iş böyle işi ve sizin kutuları doldurmaya ihtiyacımız var.
I need scarers confident, tenacious, tough, intimidating. I need scarers like Like James P. Sullivan.
James P. Sullivan gibi onları korkutmanıza ihtiyacım var. Bir dakika abicim, gider misin? Hayır ya, ben suya nasıl düşebildim ya? Sanırım yanlış yere geldik. Evet, yukarı çıkalım. Canımız fullendi. Çıkış yolunu bulmamız lazım. Çıkış yolu sol tarafta mı? Hayır. Hata yaptık. Oradan oraya çıkarım diye düşünüyorum ama çıkmazmış.
Okay, Sulley, here we go.
Pekala Sulley, hadi bakalım, hazır mısın?
It's over here.
Al onu benden. Almaya çalış.
Touch him. Don't let it touch him.
Ona dokun. Ona dokun.
I don't know, but it's been said I love scaring kids in bed.
Hadi dostum, daha da güçlü olmak için korkutucu olmamız lazım.
Fight that fight that Don't have
Dişlerini fırçala en derinden.
Do you have one?
Sert gözükmeli.
Do I see one twenty?
Daha güçlü.
Oh, I don't believe it.
yirmi oldu. Buna inanamıyorum.
Not you. Look, the new commercial's on.
Sen değil bak. Bir commercial zone.
Boys.
Tebrikler evlat.
You'll now be able to use the trampolines, so keep an eye out.
Sana verilen tüm görevleri tamamladım ve başarıyla görevini tamamladın.
Good luck.
Ve bunun karşılığında sana bir trambolin hediye ediyoruz. Bol şans. Urban yarışları başlıyor. yetmiş beş ee, koleksiyon toplamamız lazım. Yukarı ve aşağı. Yukarı gidersek hızlanacağız. Aşağı çekersek yavaşlayacağız. Hadi bakalım. Sadece yarışı kazanmakla kalmamalıyız. yetmiş beş tane de toplamamız lazım. Çok iyi aldık virajı. Lan nasıl yetişti bana?
Too easy.
Kolaymış. Hadi lan oradan. Madalya toplayacağım diye hata yaptım. Bak geçtim seni. Aa, token vardı. Can barı vardı. Alamadık onu. Çok arkamda. Fazla bir mesafemiz yok. Bitirdim yarışı be. Yes be. Ben kazandım.
Not bad for a guy with one eye.
yüzde on yedi tane madalya topladık.
Enjoy your victory while it lasts.
Şimdilik kazanmanın tadını çıkar. Sonrasında fazlasıyla üzüleceksin. Güzel bir ilerleyişti. Keyifli, eğlenceli bir akış oldu. Bir hikayemiz daha var.
Hey, it's still leaning to the left. It is not.
Hey, fellas. Hey, Jerry.
Morning.
Hey, merhaba Jerry.
Hey, Mister Sullivan.
Hey Sullivan.
Guys, it's Sully. Call me Sully.
Çocuklar size söyle, bana sadece Sully deyin.
I don't think so. Uh, we just wanted to wish you good luck
Hiç öyle sanmıyorum.
Hey, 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 hey.
today.
Come on, get lost, you two. You're making him lose his focus.
Oh, sorry.
Evet çocuklar, bolca odaklanın.
See you later, fellas.
Go get him, Mister Sullivan.
Kendinize iyi bakın çocuklar.
Quiet.
Kendiniz...
You're making him lose his focus.
Siz bir şampiyonsunuz mister Sullivan.
Oh, no. Sorry. Shut up.
Aralarında bir tartıştılar ama ne olduğunu anlayamadım.
Sullivan, Wazowski, congratulations.
Sullivan, Makowski size yeni görevler vermeye geldim.
Your satisfactory completion of the urban training grounds has earned you access to the desert training blind
Şu ana kadar yaptıklarınız yeteri, e, oldukça ilgi çekiciydi.
Good luck. And remember, always return to the courses in the urban training ground to improve your completion level.
Şimdi yeni bir bölgedeyiz. Unutmayın. Tüm Urban Training eğitimini başarıyla tamamlamanızı istiyoruz sizden. Ne bir eksik ne bir fazla. Yeni bir kapı açıldı. Bakalım ne kapısıymış bu. Desert Training. Urban'ı bitirdik. Şimdi çöllerdeyiz. Çöllerdeki eğitim başladı. The Spinings, The Oasis, The Tomb ve The Pyramid olarak dörde ayrılmış bir çöl haritası. Bakalım bu haritada bizleri ne tür maceralar bekliyor olacak. Hep birlikte göreceğiz ve deneyimleyeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlar.